Lanetli Bebeğin ikinci bölümünden herkese selamlar. Nasılsınız? İyisiniz canlarım benim. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz birinci bölümde baya bir zorluklar çekmiştik. Lanetli Bebek içimizden geçmişti. Lanetli Bebeğin ikinci serisinden yine devam edeceğiz canlarım benim. Bu arada birinci bölümü izlemeyen arkadaşlarımız varsa kanaldan bulabilirler. Kanaldan tıklayıp hemen birinci bölümü izleyip sonra gelip bu bölümü izleyebilirler. Tabi bu tercih meselesi size kalmış bir şey canlarım benim. Sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda bir like atmayı unutmayın canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hadi videomuza geçelim. 19 8 bebek geliyor. Asansör! Ulan asansör niye açılmadı? O zaman buradan kaçacağız. Buradan kaç. Ulan açıl açıl açıl. Vey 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 vey. Geliyor geliyor geliyor. Hilal hilal hilal. Üçgen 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 üçgen. Üçgen. Ondan beni kurtar kurban olayım. Bu bebek Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Çıkış. Poğu yedik bunda. Bunda kesin bebek bizi var ya. Buralar kokacak, buralar kokacak. Buralar çok feci kokacak. Bebek senin Allah belanı verme. Yine diyor buzdolabından. Bu nedir ula? Burada bir anahtar var. Okey. Ula buzdolabı nereye gitti? Ula ev değişti. Ula ev tersine dönmüş. Allah'ım ev tersine döndü ya. Oğlum kafam karıştı ya. Vallahi ev tersine döndü, kafam karıştı. Senin ben gülüşüne, senin ben gülüşüne bugün başıma neler getirdin. Ya senin Allah belanı. Gül oğlum buna. Bir daha kaçma. Yani. Bebeği besle. Oğlum ne oluyor la? Tamam buzdolabında biberonu alalım. Az önce biberon verdim ya. Biberon nerede? Ulan her tersinden döndü, kafa karıştı. Ulan açın. Oğlum bunun gözü yine yanıyor. Sönüyordu bak. Allah'ım kaç defa altını temizleyeceğim. Zıkkı otur buraya. Bak ulan aferin gitmedin ha. Aferin gitmedin ha. Allah'ım yine diyor bebeği besle ya. Koy buraya. Oğlum bir şey diyeceğim. Başım dönüyor ya. Bir dakika arıyorum. Biberonu bebeğe ver. O ki verdim. Bebeğin altını değiştirme masasına götür o ki. Tipine bak Allah'ım. Dur burada. Yeni bezi bul. Abi bize diyor yeni bez. Yeni bez bu değil mi? Tamam. Oğlum gitme gitme. Oğlum git. Oğlum gel buraya. Oğlum gitme gitme. Tamam. Bebeği besle, buzdolabında biberonu al diyor. Dur oğlum burada kal, burada kal. Biberonu oradan alıp geleceğim bir dakika. Ulan başa dönüyor. Bebek neredesin? Tırşıkçı bebek. Al. Tamam tamam. Ulan bebek zaten burada. Al. Dur şu kapıyı bir kapatayım.
Ya senin Allah belanı. Altını değiştir. O zaman buradan değiştireceğiz. Bir dakika, buradan değiştireceğiz. Ha oldu mu? Allah'ım yine başa döndük. Yine çıldıracağım. Çıldır. Bebeği besle. Ulan bebek seni ben. Allah'ım. Ulan sabahtan ben de bir hal olduk ha. Bebek neredesin? Besle. Tamam. Tamam masaya götür diyor. Oğlum bir burada otur. Yine benziyor. Bak alacak kaçacak biliyorum. Bak oğlum. Ulan bu klozet açılmıyor bir at ya. Ulan çiponi nerede çiponi? Taçiki. Senin Allah belanı. Gel lan buraya. Bence bir yerde çok büyük bir yanlış yapıyorum. Bir yerde çok büyük bir yanlış yapıyorum. Bu anahtarlar nedir? Balon, basketbol, oyuncak kutusu, tren. Bence tren. Tamam. Basketbol topu. Çıkar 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 çıkar. Tamam. Dur dur ulan uçak. Çıkar. Tamam. Ortaya çıkama yerine performans etkileyebilir. Tamam boş bir şey olmaz. Okey. Oyna lan taşıkçı. Şimdi bu anahtar nerenindir? Bir dakika ya. Ula bura ne oldu? Ula çıkış kapısı da Allah bulak olmuş. Ula anahtar nereye gitti? Anahtar bir gel. Dur ya ben hiç yukarı çıkmadım ya. Bir dakika bir dakika ben hiç yukarı çıkmadım bak. Bak bize kalpli anahtar lazım. Bu açılmıyor. Kalpli anahtar, bir önce kalpli anahtar bulayım. Bence bu bize hile yapıyor, hile. Hileci oğlu hileci. Şimdi o orada hileci oğlu hileci. Bize bir tane anahtar bence lazım. Bence hile yapıyor. Açıl bakayım, son buralara da bakayım. Bak ben size ne dedim, bak bir anahtar da burada. Şimdi bir dakika yok. Ba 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 bir tane de anahtar da burada gördünüz. Anahtar gördüm ha, anahtar gördüm ha. Bak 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 bak. Burayı bu sefer nereye geldik? Bebek sen bir burada dur, ben bir etrafa bakayım. Oğlum akıllı ol. Ulan bebek gel buraya. O yorgun bebek. Bebeği yatağına götür, okey. Yatağı burasıdır. Bebeği yatağına götür diyor. Tamam bir dakika bebeği alalım yatağına götürelim. Bina Allah bulak oldu. Bina Allah bulak oldu. Açıl bakayım. Oğlum bu bina niye böyle değişti ya? Ulan gel gel düşme bekle. Oğlum bu eve ne oldu lan bu ev? Bebeği yatağına bırakacağım. Oğlum ne oldu senin al? Oğlum seni yatağa attım ya, sen niye buraya yine geldin? O zaman orada bekleyecekmişiz. Senin gibi bebeğim ben. Ulan dur düşme, kapıyı açacağım. Tamam. Tamam. Kapat kapıyı. Tamam ne yapıyoruz? Okey. Ne yapacaksan et artık kurtulayım senden. Bebeği yatağa götür. Aa ilk önce diyor bebeği besle diyor. Bir dakika biz yanlış yapıyoruz. Doğru mu? Yok. Bebeği besle başarısız diyor. Ben gideceğim, sen benim arkamdan gel. Hadi bir kapıdan daha çık. Gelme gelme. Bir dakika. Bebeksiz bir gideyim. Bura açılmıyor.
Senin ben ağzına at at taklat. Her yere taklat. 500 tane taklat. Bebeği yatağa götürmedim. Yok. Bir dakika. O yorgun bir çocuk. O tam bir zıkkım çocuk. Tamam diyor, buraya at. Ola bir dakika, burada çarpı var. Aa bir dakika, anladım. Anladım anladım. Bebeği yatağa bırakmayacağız. Göreder o. Bekle bekle. Bak şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Bunu yatağa koymayacağız. İnşallah öyledir. Burada kendine bekle. Marda Tony. Tafaktarno. Oğlum kararsız kaldım ya. Beşik. Ulan bir kere de şansımı böyle deneyeceğim daha. Kapat. Bebeği yatağa götür, başarısız. Allah'ım ya. TV izle, uykun geliyor. Aa bu sefer oldu, bak oldu. Hey! Dur tamam, televizyonlara bakmayacağız. Sana bakmam. Böyle böyle böyle. <coughs> Bakmıyorum ulan, hiçbirinize bakmıyorum. Bakmıyorum ulan, bakmıyorum. Size bakmam ulan. Açın ulan. Bakmıyorum lan size. Oh be. Bakmıyorum. Bakmıyorum size. Sana da bakmıyorum oğlum, sen de tehlikelisin. Kapat. Okey. Herhalde bu doldu. O çocuk yorgun. Bebeği yatağa götür tekrar. Oğlum ne oluyor la? Bebek nereye gitti? Bebek yine bir yere gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Yine gezip bir kapıdan fırlayacak, bir şey yapacak. Baba baba baba, ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Baba baba, bir yerde patlayacak yine tırşıkçı. Bebek neredesin? Ula bu eve ne oldu yine? Selamun aleyküm. Bebek bak seni. Allah'ım inşallah ne olursa bu seferki yatak doğru yatak olsun. Aha poku yedik. Baş aşağı kıvrık boynuzlar, gururlu bir kederli ağlama, tiz ve yüksek sesle körü körüne hızla giriyor puslu krosaya. Olmadı, bir dakika. Bir dakika, olmadı olmadı. O zaman yine yatağa atmayacağız. Yatağa atmadan direkt kapıdan çıkalım. Bebeği de kendimizle götürelim. Demek ki burada her şeyi başarısız hale getirmemiz gerekiyor. Öyle bir saçmalık içerisine girmişiz. Nerede la bu tırşıkçı bebek? Tamam bebek burada. Az önce korktum, sefer korkmam. Ha. Gel lan buraya. Bebeği gideyim direkt atayım. Aynen bak o bebek kaybol. Beni bırakma yalnız. He a. A. Yalnız bırakma beni.
Seni yalnız bırakmam. Sabahtandır ağzımıza etti bebek ya. Abrası nedir? Allah bir de buraya mı gireceğiz? Ulan buna kaç tane bölümü var ya? Tamam. Allah çıkış kapısı. Dur bu olmadı, bu olmadı. <coughs> Dur o çıkmadan hızlı. Ulan bunun hızlı koşması yok mu? Burada bir şey vardı, bir dakika. Bu sefer geçeceğiz, bu sefer içinden geçeceğiz, içinden içinden. Gördünüz nasıl kaçtım? Sol sol sağ sağ. Açın ulan açın. Sola girecekmişiz, sola girecekmişiz. Geldi geldi geldi. Sol sol abi sol. Senin Allah belanı vermesin. Bura açılmıyor. Açıl açıl girdim. Uy, kurtuldum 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 herhalde. Herhalde kurtuldum. Herhalde bu sefer kurtuldum. Tamam kalktım. Ulan yine peşimde, yine peşimde, yine yine. Yine peşimde. Ulan bu bebek mi? Hayır hayır ters gidemem, hayır ters gidemem, hayır ters gidemem. Ulan koş ulan. Ulan burada koş. Aa, koş. Kapı orada. Bu arada bana. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin, her zaman daha fazlası olacak. <laughs> Tavşan senin. Vallahi tavşan senin, gerildim ya, gerildim, gerildim. Gerildim, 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 gerildim. Vijik oldum yemin ederim. Vallahi vijik oldum. Köyleri karşısında uzak diyarlarda. Ne olur şunları ailesi artık gelsin. Yoksa burada var ya bayılacağım. Evde deprem oluyor bu sefer de. Ula kedi. Evde yine deprem oluyor, bir şeyler oluyor. Kilitli. Ulan yeter daha, yeter yeter. Ulan yeter ya. Bu bebek daha bize ne yapacak? Kedi. Aa bu topladığımız kediler miydi? Kedi peşinden geliyorum. Kedi peşinden geliyorum. Geliyor ki. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bebek senin. Bebek senin. Bebek bize ihanet etti. Bebek bize ihanet etti. Biz o kadar besledik. O da bize ihanet etti. Kediyi takip edelim. O bebek nerede, arkamızda değil değil mi? Bize ihanet etti. İhanet, ihanet. Kedi selamun aleyküm. Tamam ne oldu?
Gidemiyoruz. Yine bir şeyler oldu. Merak olabileceğinden çabuk beni takip et. Portalın içinden aman görmesin. Oo! Bu sefer de kedinin tarafına geldik. Tamam. Devam edelim. Tamam, buraya bir şey lazım. Okey, anladık. Kedi sen öyle oraya saklan kedi. Seni oraya bir şey lazım şimdi. Aa, bu nedir? Bu mudur? Tamam sen burada bir dur, bu değilmiş. Aa, vida burada. Tamam sen de burada dur. Tamam burada bir vida daha var. Tamam bu da değil, sen de burada dur o zaman. Okey. Bize bir şey lazım. Aa, bize buraya da lazım. Bir dakika. Buraya giriyor mu? Buraya da girmiyor. Kitapla işimiz yok. Tamam. Yes. Yes baby.
June 2nd, log 900.
Burada başka bir şey. Tornavida var. Tornavida ile ne yapacağız? O zaman tornavida ile değişik şeyler yapacağım. Kapı açılıyor mu?
Followed back though.
Kapı da açılmıyor.
Not to dwell on it.
Bence bunlara vida mida bir şey ekleyeceğiz. Akü. Oğlum ne yapacağız burada? Delireceğim ha. Kaydı çal.
June 2nd, log 900.
2 Haziran.
Painting travel continues to be the best way to journey between worlds.
Kayıt. Resimlerde yolculuk dünya arasında seyahat etmenin en iyi yolu devam ediyor. Oh my god.
I must stay hidden from the child.
Çocuktan saklanmalıyım yoksa diğerleriyle aynı kaderi yaşayacağım. Ya bu çocuk nedir? Jet nedir ya? Buraya kitap lazım. Ha bir dakika, oraya kitap lazım diyor. Tamam. Aa, buraya da kitap lazımmış. Bir dakika buldum. Bir tane kitap da buradaydı. Gel bakayım. Tamam, bir tane kitap bize daha lazım. Bize bir tane kitap daha lazım. Oha burada. Gel bakayım. Tamam buldum. Kitabı kaydır. Yanlış mı bıraktık oğlum? Bir dakika. Aynen yanlış bırakmışız. Tam bu doğru. Bu kareli olan yere gelecek. Bu da buraya gelecek. Doğru mu? Hayır. Tam bu da doğru. Bu kitap niye yanlış? Başka kitap var mı etrafta? Bir bakalım. Kitap var mı başka bize verebileceğiniz bir kitap?
June 2nd, log 900.
Hayır. Bak şimdi bu doğru, bu doğru. Buraya kitap lazım buldum ya, alsana oğlum. O zaman başka bir kitap olmalı. Bize başka bir kitap daha lazım. Bize başka bir kitap daha lazım. O neydi oğlum? Bu neydi? Yok. Bir tane kitap daha lazım nerede? Sayın kitapçı, kablo ile işimiz yok, bir dakika. Burada açılmıyor. Kedi senin var ya kedi. Ulan bu hangi kitaptır ya? Bence kitap yanlış. Oğlum her yerde bir şey var. Elimizi nereye atsak bir şey çıkıyor. Aha bak kitap buradaymış la, buradaymış. Burada buldum kitabı. Nasıl bir şaşırtmacadır. Nasıl bir şaşırtmacadır. Nasıl bir şaşırtmacadır arkadaş ya. Nasıl bir fırın. Şimdi burası önemli. Vanayı çevir. Okey, şimdi buraya kadar tamamız. Yes. Tamam. Eksik diyor. Bu değil. Bu değil.
September 14th, log 821.
Bu. Bir dakika, buraya bir şey takacak mıyız?
Plant life continues to grow out of control.
Buraya geldiksek bir şey yapacağız yani. Fırın anladık, fırın. Kilitli.
Frustration building.
<laughs> Aa, hep çevirmemiz lazım. Aa, hep çevirmemiz lazım. Bir dakika. Hep çevirmemiz lazım herhalde. Kaynakla kapatılmış. He, kaynakla kapatılmış. Bir dakika. Kaynakla kapatılmış. Neresi? Bizim altımız. Oraya nasıl bakacağız? Kaynakla kapatılmış. Şimdi buraya gelelim. Şimdi kuru fasulyenin faydalarına gelelim canlarım benim. Bu buraya değil. Kaynakla kapatılmış, açılmıyor. Aa, kömür. Aa, kömür atacağım bir dakika. Ver coşkuyu kardeş. Ver coşkuyu. Burayı havaya uçuracağız. Ver ulan. Çevir ulan çevir. Aa, ulan ben var ya. Ben bu işi biliyorum ya. Vallahi ben bu işi biliyorum ya. Okey. Okey, güzel ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Dur belki. Kedi senin. Bence kedi nereye gidiyorsa onu takip eden diyeceğim. O burada kapı açılmış. Okey. Tamam. Tamam. Sakin. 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 Sağ mı sol mu? Bence bu tarafa gidelim. Kahve var, bir şeyler. Aha, burada bir kol var. Aç bakayım. Bir dakika oğlum, oradan gittik orayı açtık. Oradan gittik orayı açtık. Değişik bir hal aldı. Değişik bir hal aldı. Buradan vida mı götüreceğiz? Bir dakika oğlum. Biraz daha kömür atak mı acaba? Burada bir kazan dairesi bir şey var mı? Yok. Hemen bakıyorum. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Deneyeceğiz. İlla bir şey oradan alıp oraya, oradan alıp oraya götüreceğiz. Tamam, sen de bir burada dur.
September 14th, log 821.
Şimdi bak burada da bir kapı var, tamam mı?
Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance.
Çekici bir alayım.
Research heavily impacted.
Bence çekiçle o şeyi kırabiliriz. Orası neresiydi? Burası. Tamam, çekiç. Çekiç olmuyor. Buraya da giremiyoruz. Burası kilitli. Kapalı. Bak burası açıkmış, bak bak. Kitapta bir şey var mı? Kedi ne yapıyorsun kedi? Yeni bir pil tak. He, pil oradaydı. Bir dakika, pil buralarda bir yerlerdeydi. Pil bu odada mıydı? Bir dakika bakayım. Bu oda değil. Şu odadaydı pil herhalde. Aynen, bir pil ver. Ona bir pil takmamız gerekiyor. Neredesin canım benim, takalım hemen. Robotu topla. Buraya mı koyacağız? Yok. Robotu tamir için yukarı götür. Tamam, yukarı götürelim. Direkt bu robotu ne yapak biliyor musun? Direkt kazanın içine atak, yakak gitsin. Ulan burası daha korkunç oldu ya. Robot gel buraya robot. Robotu oraya tak. Tamam. Aha valla bağlanıyor. Robot aferin sana, iyi iş bacardın. Ne diyor? Yükleniyor. Okey, yükleniyor. Dokun. Dokun. Robot çalış, robot çalış. Tamam. Tamam, şarj edildi. Ha, burada bir oyun oynuyoruz.
Tamam, şarj edildi. Ya yaktık oğlum. Ya oğlum yavaş ya. Ulan ya. Ulan yavaş ya. Ya oğlum yavaş oğlum. Bu Allah. Ya yavaş git ulan. Ya oğlum. Ha beni aralaka. Yavaş ya. Tamam. Anne orası bit. Allah'ım çok şükür bitti ya. Robot. Puh, Allah belanı verme. Tamam. Okey. Robot ne verdi? Robot fotoğraf çekti. Neft için mürekkep bul. Allah bir de mürekkep bulacağız. Mürekkep burada. Neft için mürekkep bul. Şimdi bir de mürekkep bulacağız. Mürekkep. Aha burada tamam. Ha mürekkep burada. Bari bir kalemlerden ver. Neft için mürekkep bulacaksak bence aşağıdadır. Sen daha ateş atayım da biraz gürlensin ya. Bir dakika mürekkep. Kartuşu al. Evet kartuş. Bu mu o mudur acaba? Bak bu olabilir. Valla patlama valla ben senin sahibinim Allah belanı. Bir dakika bu olabilir. Bu değil mi oğlum? Aha bu da onu baksana lan tekesiz. Dur bak. Bana kalp vermiş ya. Ya kalp ne raka? Ne diyor? Ne biçim mürekkep bu? Yeni bir güçlendirici ekle. Oğlum bir gir şuraya lan. Bana. Aferin. Diyor ki bunun işi bitti, fişi bitti. Yeni bir güçlendirici ekle. Yeni bir güçlendirici nereden bulacağız? Arkadaş ben güçlendirici miyim ya? Ben güçlendirici miyim ya? Aa bir dakika bize pil istiyor değil mi? Yeni bir güçlendirici ekle dediğinde bizden pil istiyor herhalde. Lan bir sen bir çekil. Aa bir dakika bizden pil istiyordu herhalde. Şşt. Kro al. Karnını çevir, karnını çevir aferin. Yo pil de istemiyor. Bu tam dengesizleşmiş. O zaman şey yapalım, vida takalım. Vida da girmiyor, okey. Yeni bir güçlendirici bize lazım. Mazot döksek buna. Ne bunu istemiyor, ne zokum istiyor, ne parası istiyor ya. Bu değil, bu değil, bu değil. Dur bunlar değildi. Yeni bir güçlendirici bize ne var? Pil var. Pil var. Bir dakika bunun arkası nasıl? Tam aynılar. Pil var. Tornavida olmaz. Sana daha alayım. Böyle bir odalara bir bakayım. Burada bir şeyler var mıydı? Yani yeni bir güçlendirici olabilir. Gözümüzde kaçırdığımız bir tane güçlendirici olabilir. Güçlendirici. Giremiyoruz. Kırık pil. Kitapla işimiz yok bence. Ulan açıl açıl, kapanma kapanma. Burada bir şey var mı? Bakalım. Oğlum bak burada da kitap var. Bak bu kitapları da bir şey yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Hemen şöyle. Abi bir tane sıfır pil bize ver. Bu pil de ona girmezse ondan sonra sen izle. Alabüzer. Ya senin Allah belanı vermesin. Bağlanıyor. Oğlum yeni bir güçlendirici ekle diyor. Yeni bir güçlendirici derken ne demek istiyor? Yeni bir güçlendirici ekle.
June 2nd, log 940.
Seni ben güçlendiricine tamam bebek.
Painting travel continues to be the best way world.
Senin ben güçlendiricine. Frengi vursam kafanı olmaz.
Child.
Abi güçlendirici burada yok. Bu nedir? Bunu istemiyor. Tamam abi ne işimiz varsa aşağıda o zaman okey. Abi şunu bir patlat. Ne işimiz varsa burada o zaman. Buralarda olabilir. Ulan acaba çekişle şurayı mı kıracağız ya? Yok burada kırılmıyor. Ulan nerede bu güçlendirici ya?
Allah delireceğiz ya. Yani tek umudumuz pil yani. Tek umudumuz pildir. Buna bir de iş yapmıyor. Tek umudumuz pil yani. Pil olmasa burada başka bir şey yok. Yani bundan alsam işine girmedi. Yani güçlendirici olarak bir bu var. Bakayım. O zaman bunu buraya mı takacağız? Bir dakika, buraya takacağız herhalde. Oğlum buraya takacakmışız. Bu Allah belanı vermesin. Sabahtan da arıyorum nereye gireceğiz diye. Rezil etti bizi, rezil rezil. Bundan bir tane alacağız herhalde. Oğlum buradan açılıyor mu bir bakayım. Bu nedir oğlum? Oh my god. Bir şey buldum ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu bir yere yerleştireceğiz. Bunu %100 bir yere yerleştireceğiz de inşallah bana yerleştirmezler. Bakayım. Tamam. Bu bir burada dursun. Bu bir burada dursun. Tırşıkçı uli tırşıkçı ya. Bura açılıyor mu? Evet. Dur, o plağı buraya bırakacağım. O plak nerede? Bir dakika, tamam. Anladım anladım. Ver şunu bana. Şu buraya gelecek. Tamam, bu buraya gelecek. Dur, bunu takınca böyle oluyor. Bir dakika. Okey. Olmadı. Sen bir dur, kitapla işimiz yok. Evet, robotu buraya bırakmamız gerekiyor. Robotu şuradan mı atacağız? Bir dakika. Robotu bir dakika, bir tane daha alsam oraya bırakabiliyor muyuz? Merak ettim sadece. Bırakamıyoruz. Okey. Bebeği buraya bırakmamız lazım. Fişi çekmemiz lazım. Şırt bebeğin motoruna bunu yapıştırmamız lazım. Okey, bu kapıyı açık tutmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burası çok önemli. Burası aşırı önemli. Bulacağız. Bunu koysak olmaz mı bebeğin yerine? Yani bebek senin yerine bunu koysak olmaz. Bebeği koymamız lazım. Biraz beyin çalıştırmamız lazım. Ne var tornavida? Yok. Şu ne? Kitap. Şu bebeği koysak o da olmaz. Bura açılmıyor. Bura açıldı. Aldık alacağımız şeyi, bir şey de aldık. Orada ne işe yarayacak onu da bilmiyoruz. Okey. Devam. Bebek senin ben babanın. Alınacak başka bir şey burada yok mu? Yok. Sadece bunlar tamam. Burayla işimiz yok. Şimdi bunu bir alalım. Buraya bir takalım. Tamam bebek sen bir gel. Atlama atlama, gel gel, seni ben yakalayacağım. O zaman senin kapı açıldı. Aa, çok entrika mentrika, yeni bir güçlendirici ekle diyor. Yeni bir güçlendirici ekleyeceğiz. Eklemesine de bu kapıyı nasıl açık tutacağız? O muamma. Buradan gönderir miyiz içeriye bilmiyorum. Şu kablo ne işimize yarayacak? Bir tanesi burada duracak, tamam mı? Bir tanesi okey. Acaba şuraya taksam? O bebeği güçlendirici olarak buraya takmamız lazım arkadaşlar. Yalnız bulamadım. Her yerde çekiç, makas, her. Ya o kadar malzeme koymuşlar ki etrafa insan kafası Allah bullak oluyor. İnsan diyor acaba neyi nereye bırakacaktık? Bir dakika, biraz sobaya bir alev vereyim. Kömür gel buraya. Yapıştır baba. Burayla ilgili olabilir. Patla oğlum, patla patla. Yeri göğü birbirine inlettik. Yapıştır oğlum, yapıştır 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 yapıştır. Vur. Şurası kalkmıyor. Yeni bir güçlendirici bize lazım. Bir tane pil alsak götürsek. Olabilir mi? Belki olabilir. Sanmıyorum ama. Abi oraya takıyoruz olmuyor, buraya takıyoruz olmuyor. O zaman bütün gizlememiz şu an burada. Patla.
Yani bütün gizemimiz burada. Diyor ki soket lazım. Soket. Soket lazım. Ne diyor?
January 22nd, log 285.
20 Ocak günlük 25. Bu adamı dinle dinle baktım.
My dolls have confirmed apartment 10 as a new yellow site.
Şu bebek olabilir mi la acaba, bunu koyacak mıyız? Yok.
But who's to judge?
Bununla da alakalı değil. Yeni bir güçlendirici bize lazım.
Log end.
Güçlendiriciyi nereden bulacağız? Güçlendirici bize lazım ulan, güçlendirici, güçlendirici. Onu nasıl alacağız? Buranın önüne bir şey koysak. Mesela şunu bıraksam. Bir dakika. Şöyle bıraksam. Oğlum şu kapıyı nasıl açık tutacağız arkadaş? Büyük ağır bir şey yok mu önüne koyak ya? Bu da değil. Aa bir dakika, o şeyi alacağım lan. Tabi tabi, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, şunu aldık ya. Şunu mu bırakacağız acaba? Olmadı, bir dakika. Kapıya mı asacağız lan? Aa bak oldu. Ola beynimi yiyeyim beynimi beynimi yiyeyim beynimi. Ver coşkuyu. Dur dur dur, şeyi bırakmamışız. Neredesin oğlum? Ulan nereye gitti? Ulan bir tane şey bulduk. O nereye gitti? Bu. Neyse şuradan giriyorduk. Burada yerde çok var. Gel buraya. Geldim geldim, merak etme. Baba ver coşkuyu. Al sana. Sana ben senin gibi robotun. Senin gibi robotun. Aa, o da orada kal. Net nereye gitti? Net'i bul arkadaş. Net nereye gitti? Net'i bulalım. Net neredesin? Allah belanı vermesin Net. Ben seni... Ne oluyor la? Net ben sana böyle şeyler yap diye mi seni saldım? Net. Net aferin Net gel. Net'in asansörün tamir etmesine yardım et. Net senin Allah belanı vermesin. Tamam dur, veriyorum veriyorum veriyorum. İyice anahtarcı olduk. Al. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel kırı. Net başka ne lazım canım benim? Ha, mazot lazım. Sana mazot verelim Netçime, Netçime al. Yapıştır gelsin. Valla içme içme, asansöre kullan, senin Allah belanı vermesin. Puh. Başka? Çekiç lazım. Çekiç senin kafana kır. Kafana kafana. Çekici de yeme he, oraya kullan ha. Asansörü kırıyor asansörü. Kırdın kırdın. Ulan kırdın kırdın. Aha asansör çalıştı. Ulan Net helal olsun sana lan. Aferin. Ulan Net nerede? Arkadaşlar Net'i kaybetmiş bulunmaktayız. Gözümüz aydın. Neyse ondan kurtuldum. Sabahtandır onu düzeltmekle uğraşıyorum. Ulan Net sana yap dedim. Boz demedim. Allah belanı. Ulan bebek. Bak Mardatton ne Medarton oradaydı gördün. Meraklı gözlerden uzak gizli bir bahçede bilgeler tarafından korunan karnosa bir sığınak. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi bu bölümün devamıyla böyle devam edecek. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.